Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere portakal sosu nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç bardak portakal suyum var sıkılmış.
Süsleyelim.
Bir bardak da su ilave ediyorum. Daha sonra yarım bardak kadar şeker,
Çok güzel görünüyor. Balığın gözü ve ağzı kullanabiliriz.
üç yemek kaşığı un,
Evet çocuklar, balığımızı beğendiniz mi?
bir yemek kaşığı nişasta ekleyip iyicene karıştırdıktan sonra topak topak olmaması için önceden karıştırıyorum. Daha sonra ocağın altını yakıyorum. Orta ateşte karıştıra karıştıra pişiriyorum. Biraz karıştırdıktan sonra üzerine bir çorba kaşığı kadar zerdeçal ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Tatlıların olmazsa olmazı kış ayında gerçekten her tatlıya, her keke, e, kullanabileceğiniz bir marmelat, sos.
Megan, en sevdiğin renk hangisi? Tahmin etmiştim. Peki bu
İyicene karıştırdıktan sonra bakın zaten kaynamaya başladı
Onları üstüne yapıştırdım.
ve portakal sosumuz hazır. Tatlıların üzerine, keklere kullanabilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirim için de zil tuşu var, basarsanız çok sevinirim. Güzel videolarla, gezmeli videolarla, farklı vloglarla, efsane lezzetli yemeklerimle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun, sağlıkla kalın.